Merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım konu 11. sınıflar Yenidoğan ve Çocuk Sağlığı dersi 5. ünite Çocuklarda Büyüme ve Gelişme Bozuklukları. Konumuz birinci konu sıvı elektrolit dengesi sorunları. Sıvı elektrolit dengesi sorunları. İnsan vücudunun yarıdan fazlası sudan oluşmaktadır. Bu sebeple su günlük hayatımızda besin ve oksijen gibi vazgeçilmezdir. Sağlıklı yetişkin bir bireyde vücut ağırlığının ortalama %60 ve 70'i, çocukta ise 70 ve 80'i sudur. Vücuttaki sıvı dengesi normal şartlarda korunur. Ancak hastalık durumlarında bu denge bozulabilir. Vücutta bu denge fazla sıvı toplanması durumu olan ödem şeklinde veya fazla sıvı atılması durumu olan dehidratasyon şeklinde oluşabilir. Suyun vücut için önemi. Besinler ve içeceklerle sindirim sistemi yoluyla vücuda su alınır. Sindirim sisteminde emilip sonra kana geçer. Kan vücuda dağıtır ve kılcal damarlardan çıkıp doku sıvısını oluşturur. Hücrede kimyasal reaksiyonlara katıldıktan sonra tekrar hücre dışına çıkar ve tekrar doku sıvısına dönüşür. Dokulardan kana katılır. Kan aracılığı ile böbreklere gelerek önemli bir kısmı idrar şeklinde vücut dışına çıkartılır. Kalan kısmı ise deri, solunum ve sindirim sistemi ile vücuttan atılır. Vücut sıvılarının görevleri. Hücrelerde oluşan atık maddeleri boşaltım organlarına taşıyarak vücut dışına atılımını sağlar. Vücut ısısını eşit şekilde dağıtarak düzenler. Kan hacmini dengede tutar. Besinleri en küçük yapı taşlarına ayırır ve böylece sindirimine yardım eder. Hormon, enzim, kanın şekilli elemanları ve besin taşır. Eklemlerin kayganlığını ve cildin esnekliğini sağlar. Beyin, omurilik gibi bazı organları dış etkilerden korur. Vücut sıvıları ile kavramlara bakarsak burada vücuda su alımı hidrasyon olarak tanımlanır. Vücuda besinlerle gün içerisinde 1000 mililitre, içeceklerle 1300 mililitre ağız yoluyla sıvı alınır. Dışarıdan su alımına egzojen su kazanımı denir. Ayrıca vücudumuzda hücre metabolizması esnasında meydana gelen kimyasal reaksiyonlar sonucu oksidasyon ürünü olarak 300 mililitre kadar endojen su kazanımı gerçekleşir. Vücuttan su kaybı, diğer adıyla dehidratasyon. Vücuttaki su idrarla böbreklerden 1500 mililitre, solunum havasıyla akciğerlerden 500 mililitre, terleme yolu ile deriden 500 mililitre, gayta ile bağırsaklardan 100 mililitre vücut dışına atılır.
İnsan vücudunun %60-70'ini oluşturan vücut sıvıları devamlı aynı ortam içinde değildir. Vücut sıvıları hücre dışı, ekstraselüler ve hücre içi intraselüler sıvılar olmak üzere iki kısımda incelenir. Hücre dışı sıvılar damar içi, dokular arası sıvılar ve boşluk sıvıları olarak ayrılırlar. Hücre içi intraselüler sıvılar toplam vücut sıvısının 2/3'ünü yani %70'ini hücre içi intraselüler sıvılar oluşturur. Hücrenin sitoplazma ve çekirdek kısımlarında bulunur. Hücre dışı sıvılar ise bunlar ekstraselüler sıvılardır. Toplam vücut sıvısının 1/3'ünü yani %30 hücre dışı ekstraselüler sıvılardan oluşur. Hücre dışı sıvılar sürekli hareket halindedir. Hareket kan dolaşımı ile sağlanır. Ekstraselüler sıvılar, damar içi sıvılar, doku aralığı yani hücreler arası ve boşluk sıvıları olmak üzere 3 bölümde incelenir. Damar içi intravazal plazma sıvısı, damarlar içerisinde dolaşan kanın sıvı kısmıdır. Plazma sıvısı içinde organik ve inorganik maddeler ile kan hücreleri bulunur. Doku aralığı hücreler arası interstisyel sıvılar, dokuları oluşturan hücrelerin dışında ve arasında dolaşan sıvıdır. Hücreler ve kılcal damarlar arasındaki madde alışverişi bu sıvıda yapılır. Bu sıvı kör borucuklar halinde başlayan lenf damarlarına girince lenf sıvısı yani lenfa adını alacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.